Kovid on dokuz sadece bir halk sağlığı e, sorunu olmaktan çıktı, bir politik soruna da dönüştü e, ve ekonomik soruna da dönüştü. E, yani yakın zamana kadar e, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de olgu sayıları e, oldukça yüksekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde söylemiyorum bile. Yani hani o, o zaten e, daha da kötüydü. E, çünkü e, birbirleriyle iletişimlerinde e, bu tür kısıtlamaları kaldıran ülkeler, ki kendilerinde de olgu sayıları hiç de öyle az değil, e, Çin'e karşı böyle bir yaklaşım sergilemiş olmaları e, aslında e, artık pandeminin e, politik mücadele al- alanına veya arenasına dönüştüğünü e, gö- gösteren en önemli etkenlerden bir tanesi. E, hani ben şu, burada şunu gözlemliyorum, ne yazık ki e, dünyada e, politikacılar öyle halklarını falan da çok e, önemsemeden bir takım e, kararlar alıyorlar. Bunun içerisine sağlık politikaları da dahil ve pandemiye ilişkin politikalar da dahil. <laughs> O anlamda da ben sadece gülünç buluyorum e, bu yaklaşımı.